Anne, anne ne oldu? Anne ne oldu? İyi misin? Anne.
İyi, iyi.
Yok bir şey değil mi? Yok bir şey. İyisin değil mi?
Zehra Hanım, Ümran Hanım'a bir bardak su getirin. Sonra da Hayat'ın bavulunu yukarıya çıkaracaksınız.
Ama bir dakika, biz annemle konuştuk ve...
Annenle yeniden konuşacaklarınız var.
Ya sen gerçekten başından beri adımını bile atmak istemediğin bu evde şimdi kalmak mı istiyorsun anne?
Biz teyzenle konuştuk ve
Bugün Hayal'le aranızda yaşananlardan sonra böyle apar topar kalkıp gitmeniz çok yanlış olurdu Hayatçım.
Bunun hayalle hiçbir ilgisi yok teyze. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Bu ev, aile olma hayallerim. Bugün öğrendiklerimden sonra artık benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Aile olmak. Aile olmak hiç de öyle kolay değil Hayat. Hele ki bizim gibi sıra dışı bir başlangıç söz konusuysa. Hayal'le sen böyle bir vedayı hak etmiyorsunuz. Aranızda geçen her neyse onunla birlikte burada kardeş gibi halledebilirsiniz. Ve biz de anneleriniz olarak aramızdaki her şeye rağmen aynı çatı altında aile olmayı denemeye devam edeceğiz. Ve bundan sonra...
Ve bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zehra Hanım. Zehra Hanım.
Buyurun.
Burada bana bir oda hazırlayın lütfen. Artık ben de bu çatı altında kalacağım.
Teyzemle komşu olmuşuz. Sevindim. Ya ben dün gece kaçırmışım. Tabii yine gitmeye kalkmalar falan.
Seninle bir ilgisi yoktu.
Ben bunu seninle nasıl aşacağımızı bilmiyorum.
Volkan'la aşmışsınız.
Evet. Evet aştık. Gözünün önünde açtık hem de. Senin yanlışın daha büyük çünkü. O bilmiyor. Benim ona nasıl aşık olduğumu bilmiyor ama sen biliyordun. Sen onunla öpüşürken benim onu nasıl sevdiğimi biliyordun.
Evet. Bile bile yanlış yaptım sana. Ama kalbimle yaptım.
Volkan kalbiyle yapmamış ama. Biliyor musun artık sadece kendim için değil, ben senin için de üzülüyorum. Gördün çünkü. Beni bir hiç uğruna nasıl sırtımdan bıçakladığını gördün. Ne bekliyordun ki Volkan'dan? Büyük aşk mı? Her neyse. Ya madem bizimle kalmaya devam edeceksiniz, ben senin yerinde olsam beni yeniden kazanmaya bakardım.
Merhaba. Yıldırım Saner hastanede mi acaba? Hmm. Saat kaçta gelecek peki? Evet ben acil bir randevu istiyorum. <laughs> Hayır, kesinlikle hastası değilim. Hı hı, evet randevu istiyorum demiştim. Hayat Çetin. Tamamdır. Çok teşekkürler. İyi günler.
Hayat, seni hayal kırıklığına uğratmak benim için tahmin edemeyeceğin kadar ağır oldu. Lütfen buna inan.
Ben sana bir kez inanmıştım.
Lütfen bunu trajediye döndürmeyelim.
Sen ciddi misin teyze? Ha, gerçekten yaptığın şeyi hafife almamı bekliyorsun?
En azından anlamayı denemeni bekliyorum. Dün hayalle yaşadıklarınızdan sonra merak etme, ne olduğunu sorup seni sıkıştırmayacağım. Ama konuyla alakalı seni utandıracak bazı isabetli tahminlerim var.
Aynı şey değil. Senin bana düşman ettiğin kişi benim annemdi.
Hayır. Ben o yalanları annene düşman olman için söylemedim sana. Kendim için söyledim. Yılan da bendim. Hain kardeş de bendim. O yasaktı. Ama ben çok aşıktım.
Sana kalple ilgili söylediğim şeyleri hatırlıyor musun?
Tek bir kelimesini bile unutmadım.
Kalbimin tam ortasına bir yıldırım düşmüştü hayat. Ve içinden sevgiyi, vicdanı, merhameti, aşktan başka her şeyi yakıp yok etmişti. Sana yalan söyledim, evet. Evet. Çünkü onu gördüğüm ilk andan itibaren söylediğim her şeyin gerçek olmasını istedim. Beni sevsin istedim hayat. Hayatımda ilk defa bir hikayenin esas kızı olmak istedim. Yalandan da olsa iyi bir kız olmak istedim ben.
Seni affetmeyeceğim. Ama anlamaya çalışacağım.
Anlamaya başladığında haber ver olur mu?
Teyze, bazen bazı hikayelerde iyi kız yok.
Sanırım sana anlatabileceğim her şeyi anlattım hayat. Daha fazla ne söylenir bilmiyorum. Bu kadarı bile yeterince...
Yeterince çirkin. Değil mi?
Evet.
Peki siz Yıldırım Bey? Siz yeterince pişman mısınız? Şehirli doktorumuzun yolu adını bile bilmediği bir köye düşer. Ve sonra köylü güzellerin aklını başından alır. İki küçücük, iki minicik kız kardeş doktorun aşkı için yarışmaya başlar.
Yarış yoktu hayat. Annenle ben vardık.
Ve sonra teyzemle beraber oldunuz. Ne bekliyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz? Madalya mı? Küçücüktü onlar, ikisi de genç kızdı. Ama siz sarhoş olacak kadar büyüktünüz ama.
Şimdi bu pişmanlık masallarını ne bana ne de anneme anlatın. Çünkü biz ikimiz de sizi asla affetmeyeceğiz. Siz iki kardeşi birbirine düşürdünüz. Siz iki kardeşi birbirine düşman ettiniz. Ben sizin yüzünüzden teyzemi toprak bildim. Ne onu ne de kuzenimi tanıyarak büyüdüm ben. Siz benden koca bir aile aldınız. Ve evet, haklıymışsınız. Siz benim nefretimi hak ediyorsunuz. Ve sonsuza kadar da hak etmeye devam edeceksiniz.
Böyle böyle iyileşeceksin hayat. Benden nefret ederek iyileşeceksin.
Nefret edeceğim. Hayatımın sonuna kadar nefret edeceğim senden.
Ben hikayenin kötü kadını oldum. Büyük aşk ortaya çıktı. Önlerinde engel kalmadı.
Sen öyle san.
İşte benim kızım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Telefonun hala kapalı. Ha, şirkete de gitmemişsin. Dün babam köpürerek çıktı evden, haberin olsun. Ya ben anlamıyorum niye kapalı ki zaten bu telefon. Merak ediyorum seni. Ara beni. Tamam mı?
Hayat.
Evet, şimdi kaldığımız yerden...
Ümran Hanım'ın bir işi çıktı da sizinle ben ilgileneceğim. Evet. Nereden başlayalım?
Vay be. Gerçek ressamların tabloları. Ben de kendime çiziyorum diyorum. Daha 40 fırın ekmek yemem lazım.
Hadi. Hadi gel bir kahve içelim seninle. Yukarıda çok güzel bir yer var.
Ay ne kahvesi anne şimdi ya, resimlere bakıyorum.
Sana kahve içelim dedim de bak bana aslında benim çok işim var ya. Şey yapalım. Sen çık yukarı. Sen otur, ben işlerimi bitireyim yanına gelirim. Olur mu? Çok güzel bir yer bak, bayılırsın.
Sen beni kovalamaya çalışıyorsun anne.
Çok hızlı bir seçim oldu Eşref Bey.
Ya.
Biliyorsun çünkü buraya niye geldiğimi. <laughs> İstediğin kadar kıvran. Ben buraya o adamı konuşmaya geldim.
Hangi adamı?
O Yıldırım denen adam senden uzak duracak.
Ya dediği gibi olsaydı? Ya babalık hakkını almasaydık ondan? Baba olmasına izin verseydik. Ya Cemal hiç olmasaydı? Hiç. Bambaşka bir hayat olurdu. Bambaşka bir çocukluğu olurdu. Dayakla değil, sevgiyle, şefkatle büyürdü. Gerçek bir babası olurdu. Onu seven bir baba. Korktuğunda onu kucaklayan bir baba. Soruyu hiç sormazdı belki de. 5 yaşındaydı ya. 5 yaşındaydı.
Anne, babam beni niye sevmiyor? Anne, babam beni niye sevmiyor? Diye sorduğunda bu çocuk 5 yaşındaydı. Sen bizimle değildin, bilmiyorsun, yaşamadın. Benim çocuğum işkenceye doğdu, dayağa doğdu. Hiç babası olmadı. Çocukluğunu hiç yaşayamadı. Eğer bir babası olsaydı bambaşka olurdu.
Olsaydı, olsaydı. Ama olmadı Ümran. Yıldırım Hayat'ın babası olmadı. Ama eğer Hayat'ın babası olsaydı ben sana neler olacağını söyleyeyim mi? Aç kulağını da beni iyi dinle. Annesi sen olmayacaktı.
Anne, ne oldu, siz tartışıyor musunuz yine? Ya size diyorum ya, tartışıyor musunuz? Ağladın mı sen? Ya bir şey söylesenize.
Yıldırım yüzünden.
Tabii ya. Başka ne yüzünden olacak ki zaten?
Şimdi Yıldırım'ın kırık kalbinden daha önemli dertlerim var sanırım. Doğurduğumda bağrına mı bassaydı?
Çok üstüne geliyorum biliyorum. Ama dayanamıyorum, ne yapayım? Yani geçmişten bir hayalet gibi çöktü. İkiniz de gönlünü eğlendirip hepimizin hayatını değiştirdi. Teyzemin anlattığı yalan hiçbir şeyi değiştirmiyor. Yani tabii ki masum değil teyzem. Ama sizin hayatınızda, sizin hikayenizde tek bir suçlu var anne. O da o adam. İkinizi de birbirinize düşman eden o adam suçlu. Başkası değil. Bunların hepsi çöp.
Günaydın.
Günaydın.
Annen harçlığını vermiş galiba.
Bunlar daha fazlaydı aslında bu harçlık. Yani ben bu ay taksiye fazla bindim. O yüzden azaldı. Ay başına da bir şey kalmadı zaten.
Ben de alışverişe çıkalım diyecektim Hayal'in doğum günü hediyesi için.
Ben hayale bir şey almayacağım ki, çizeceğim. Kara kalemle bir böyle taslağını çizdim zaten, bir tek boyaması kaldı. Yani harçlık da işte bu yeni fırçalar için, bunlar çok yıprandı.
Bunlarla zaten istediğin resmi çizemezsin ki. Bunlar sulu boya fırçası gibi.
Benim işimi görüyor.
Buzlar hala erimemiş anlaşılan. Ben erittiğimizi zannediyordum annen ve Yıldırım meselesinden sonra.
Öyle bir mesele yok.
Sen yine de o buzlara söyle, aynı tarafta olduğumuzu unutmasınlar, olur mu?
Çizdiğime bakma lütfen. İlk Hayal'in görmesini istiyorum.
İlk hayal görecek.